Geçtiğimiz günlerde Rapport'la Carlsen arasındaki güzel bir karşılaşmayı incelemiştik. İki büyük usta 2019 yılında tekrar karşılaştılar. Acaba Carlsen'in o vezir fedasına karşı cevabı ne oldu? Rapport at F3 ile başlıyor. Dünya şampiyonunun yanıtı D5. G3, fil G4, fil G2, E6 ve C4. Merkezde üstünlük elde etmek adına rakibinin daha değerli merkez piyonunu kendi C piyonuyla değişmek istiyor. Bu açıdan bakıldığında Carlsen'in verdiği C6 yanıtı oldukça mantıklı. Rakibi ileride D5'i alırsa tekrar C piyonunu merkeze getirebilir. Ve ayrıca filiniz içeride değilken bu yapıyı kurmak çok daha rahat olur. Ve şunu da söyleyelim, rakibinizin uzun çapraza yerleşen çok güçlü bir fili var ve kurmuş olduğunuz bu merkez piyon yapısı o filin etkisini azaltır. En son C6'ya karşı Rapport kısa rok atmış ve Carlsen at F6 ile gelişimini sürdürmeyi tercih ediyor. Bu noktada Richard Rapport merkezdeki gerilimi sonlandırarak C alır D5 tercihinde bulundu. Elbette hemen C alır D5 yapılabilirdi. Ancak bu durumda at E5 ile birlikte vezir A4'ün gelmesi ve şahın merkezde olması sebebiyle bazı problemler ortaya çıkabilirdi. Bu nedenle Carlsen C alır D5'e önce rakibinin H3 ile tempo kaybetmesini beklemeden fil alır F3 yapıyor ve fil alır F3 geldiğinde şimdi C alır D5 yanıtını veriyor. Richard Rapport da alan üstünlüğü elde etmek adına merkeze D4 sürerek piyonunu getirmiş oldu. Şimdi pozisyona baktığımızda Rapport fil çifti avantajını elde etti açılışta. Oldukça güzel. Ancak şöyle bir durum var. Merkez piyonlarına baktığımızda kapalı bir karakterde ve bu durum sebebiyle atlar kapalı pozisyonlarda manevra yetenekleri sebebiyle fili dengeleyebilir, bazı durumlarda daha etkili olabilirler. Ve az önce de söylediğimiz gibi Carlsen merkezdeki bu piyon zinciriyle birlikte rakipsiz filin etkisini azaltıyor. Peki D4'ün ardından dünya şampiyonu at C6 ile gelişimini sürdürmeyi tercih ediyor. Tabii ki burada ilk bakışta E3 yapmadan önce vezir filini dışarıya çıkarmak, belki fil F4 mantıklı gelebilir.
Fil F4 yaptığınızda unutmayın B2 piyonunun savunması kalmadı. Zaten at C6 ile Carlsen az önce D4 piyonuna olan baskıyı başlatmıştı ve burada vezir B6 ver D4'ü ver B2'yi diyerek gelebilirdi. Bu nedenle at C6'ya Rapport'un tercihi E3 olmuş. Fil içeride kalsa da. Şimdi E3'e karşı fil E7 kısa roku hazırlıyor. At C3 gelişimi sürdürüyor. Kısa rok Carlsen'den ve vezir E2. Tabii ki vezirin kaleler arasındaki bağlantıyı kurmak adına bir kareye gitmesi gerekiyordu. Vezir C2'ye gelseydi kale C8 burada Rapport'un vezirini rahatsız edebilirdi. Vezir E2 ile birlikte beklenildiği gibi Carlsen karşılaşmada şu noktada tek açık dikey olan C hattına kalesini geliyor. Kale C8. Rapport'ta kale D1 yaptığında dünya şampiyonu vezir D7 ile birlikte kaleler arasındaki bağlantıyı kurmuş oldu. Arkadaşlar, filler açık pozisyonları severler. Yani burada Rapport'un temel stratejisi karşılaşmayı merkeze açmak olabilir. Tabii ki bu fikir doğrultusunda E4 akla gelecektir. Ancak planınızı taktikle desteklemek zorundasınız. Burada E4 yaparak ben iki filin de çaprazını açayım, bu fil de belki burası açılırsa çok etkili olur diye bir düşünce içerisinde olabilirsiniz. Ancak E4'e karşı D alır E4 ve daha sonra D4 piyonunun düşmesiyle birlikte bu şimdilik pek kolay gözükmüyor. Vezir D7'ye karşı Rapport fil D2 ile filini geliştirmiş ve kale F D8 ile birlikte fil E1. Evet, tekrardan kalesinin önünü açmış oldu ve orijinal bir manevrayla kaleler arasındaki bağlantıyı sağladı. Fil E1'in ardından Carlsen at E8 yapıyor. Elbette merkezin kapalı olduğu bu tip pozisyonlarda böylesine manevralar yapmaya fırsat bulabiliyorsunuz. Peki Carlsen neden at E8 yaptı? Bakalım.
Rapport kale AC1 geldiğinde oldukça mantıklı C dikeyi. Şimdi Carlsen'in at E8 yaparken temel fikri ortaya çıkıyor. F5. Merkezden ve şah kanadından alan kazandı ve rakibine şunu söylüyor. Sen artık E4 yapmak istiyorsan bu çok zorlaştı diyor rakibine. Ve sadece savunma fikriyle değil, şah kanadından alan kazandı ve belki de bir mat atağının başlangıcı olabilir. Şimdi F5'in ardından Rapport filini tekrar G2 karesine geldiğinde Carlsen atını F6'ya geliyor ve Richard Rapport burada at A4 yapıyor. Buradan da anlayabiliyoruz ki kendisi vezir kanadından bir şeyler elde etmek istiyor. Şimdi tabii ki at C5 gerçekten çok güzel olur. Çok güzel bir kare at için. Dünya şampiyonu buna izin vermiyor. B6. Ve Rapport atını tekrar C3'e geri dönüyor. Yani gerçekten tuhaf duruyor değil mi? Rapport burada at A4 yaptı. Tekrar atını C3'e geldi. Yani Carlsen'e bir tempo hediye etmiş gibi oldu. Her ne kadar Carlsen piyon sürse de. Peki Rapport ne elde etti? B6 ile birlikte vezir kanadındaki bu kareler zayıfladı. Evet, belki C6 karesine de buna ekleyebiliriz. Ancak şimdilik C6'daki atı güzel bir şekilde koruyor. Peki buraları zayıflatmak Rapport'a nasıl bir avantaj sağlayabilir? Arkadaşlar hayal edin. Günün birinde bu fil F1'e geldiğinde, vezir buradan çekildiğinde fil A6 ne yapacak? Kaleyi isteyecek. Ve şu an unutmayın, karşılaşmada bir tane açık dikey var. Ve böyle durumlarda açık dikeyi ele geçirmek size karşılaşmayı kazandırabilir bile. Yani fil F1, fil A6 C dikeyinde bir üstünlük elde edebilir. Evet, Rapport'un planlarından bir tanesini bu şekilde açıklayabiliriz. Peki başka ne olabilir? Belki de rakibinin yaptığı B6 sürüşünden faydalanmak adına ileride A4, A5 tabii ki hazırlıklarla birlikte burada vezir kanadında rakibini zayıf bir piyonla bırakmaya çalışabilir. Bakalım. En son at C3'e karşı Carlsen benzer bir fikirle at A5 yapıyor. At C4 yerleşmek istiyor.
Rapport ise Carlsen'in yaptığı gibi hemen piyon sürmemiş. Burada at B1 tercihinde bulunmuş. Şimdi atı alıp rakibinin piyon yapısını zayıflatmak istiyor olabilir. Bu nedenle Carlsen hemen at C4 geldiğinde kale C2, Rapport kaleleri dublelemek istiyor ve şimdi G5'in ardından kale DC1 ve Carlsen G4 yapıyor. Evet, genellikle şahın önündeki piyonları sürmek sizin şahınızı da zayıflatır. Ancak burada merkez kapalı olduğundan dolayı böylesine bir mat atağı için şartlar daha elverişli olmalı. Şimdi G4'ün ardından fil F1. Belki az önce sözünü ettiğimiz fikirlerle, kim bilir. Magnus Carlsen atını E4 karesine bütün görkemiyle ve gururla yerleştiriyor. Mükemmel. Şu atlar gerçekten mükemmel duruyor. Ve Rapport bu noktada rahatsız oluyor atlardan tabii ki, B3 yapmış. Şimdi Carlsen'in yanıtı at C D6. C8'e de destek vererek. Ve burada arkadaşlar benim aklıma ilk başta vezir D1, yani filin çaprazını açmak ve az önce sözünü ettiğimiz fikirlerle fil A6 gelmişti. Sanırım Rapport bu planda vezirinin biraz pasif bir karede olduğunu düşünmüş olmalı. Kendisinin tercihi direkt vezir A6 olmuş. Evet, yine C8'e baskı yapıyor ancak bu durumun fille yapması, vezirle yapması arasında büyük değişiklikler var. Sonuçta vezir kaleden daha değerli. Vezir A6'ya karşı. Carlsen önce C2'ye alıyor. Rakibi burada gerçekten güzel bir duble yapmıştı. Rapport kale alır C2 yaptığında dünya şampiyonu kale C8 ile tahtada kalan son kaleleri değişmek istemiyor ve şah F7 tercihinde bulunmuş. Yani Carlsen burada planda esnekliği tercih ediyor. İleride olur da şah kanadından mat atağında bu dikeyler açılırsa kendi kalesini mat atağında kullanabilir. Şah F7 ile birlikte rakibi şah kanadından gelirken Rapport vezir kanadından geliyor A4 ve H5'e karşı A5. İşte Carlsen'in o B6 piyon sürüşünden zayıflık oluşturmak istiyor. Burada dünya şampiyonu kale B8 gelmiş. Ne yapmak istiyor? Önce A5'i alacak, sonra da B3 piyonlu. Rapport burada A alır B6 yaptığında Carlsen kale alır B6 yapıyor. Vezir A2 ile piyonu tuttuğunda dünya şampiyonu vezir B7 yaptı.
Yani az önce deminden beri Rapport vezir kanadından geliyor diyorduk. Dünya şampiyonu buraya yöneldi. Neden olabilir? Yani Carlsen diğer taraftan geliyormuş gibi dururken neden vezir kanadına yöneldi? Öncelikle ne de olsa rakibi B3'te bir zayıflık bıraktı. Ve aslında Carlsen'in bu fikri şah kanadıyla mat atağıyla bağlantılı. Carlsen rakip şaha daha hızlı bir şekilde ulaşabilmek adına B3 piyonunu, yani burayı giriş noktası olarak kullanacak. Peki bakalım. Hep diyoruz ya, bir B planınız olsun. Vezir B7'ye karşı şimdi burada büyük bir problem var. Bu piyonu nasıl tutacaksınız? Yani B4 yaptığınızda hem bu filiniz bundan mutlu olmayacaktır, hem de C4 karesini geri dönülmez bir şekilde zayıflatmış olursunuz. Ve hemen at C4 yerleşebilir burada. Ve piyonu 3. defa istedi. Ve burada arkadaşlar dikkat edin, materyalden daha önemli bir nokta var. Eğer siz fil alır C4 yaparsanız piyon kazanmak için burada artık bu fil yok ve şahın etrafındaki bu kareler çok zayıflar. Ve fil alır C4'e piyonla aldığında vezirin şaha baktığı bu çapraz açılırdı. Gerçekten Carlsen'in hayal ettiği durum bu olmalı. Bu nedenle burada vezir B7'ye karşı piyonu tutmak gerçekten çok zor. Kale B2'ye de açmaz olduğundan dolayı at C4 yanıtı ortaya çıkabilir. Rapport direkt bir savunmanın olmadığını görüyor ve piyonu bırakarak karşı bir atak fikrini uyguluyor. Fil A5, ver kaleyi. Yani benim fil çifti avantajım var, bunları kullanayım diyor. Carlsen B3'ü aldığında kale C7 çok tehlikeli duruyor. Veziri istedi, vezir kaleyi koruyarak kaçmak zorunda. Vezir B8 ve burada şimdi Carlsen B1'deki atı almak istiyor. Ayrıca kale B2 ile ver veziri, ver piyonu diyebilir. Gerçekten durumlar problemli. Rapport ne yapıyor biliyor musunuz? At D2. Evet, kale B2 ile ver veziri ver atı dediğinde Rapport vezir A4 yapmış ve Carlsen rakibinin hediye ettiği D2'deki atı büyük bir mutlulukla alıyor. At alır D2.
Peki Rapport neden at fedası yaptı? Vezir D7. Evet, artık savunmada değil. Ve kaybedeceksem böyle kaybedeyim diyor. Şimdi açmazdaki fili istedi ve vezir alır D6 da yapabilir. Carlsen önce at F3 gelmiş. Rakibi şah H1 yaptığında videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Kendinizi dünya şampiyonunun yerine koyun. Burada olsanız ne yapardınız? Evet, durumlar tehlikeli duruyor. Burada Magnus Carlsen vezir alır C7 yapıyor ve Rapport terk etmiş. Evet, mükemmel bir vezir fedası. Bizler kısaca bakabiliriz. Neden? Şimdi C7'deki alışı fil ile yapsın. Burada Magnus Carlsen'in atları paldır küldür rakip şaha doğru gelirdi. At E4 ve şimdi at alır F2'ye karşı iyi bir savunma yok. Hadi diyelim fil D8 yapılsaydı açmazdaki fili istiyor ve Rapport buradan bir şeyler elde edemez miydi? Carlsen'in mat atağı daha hızlı geliyor. At alır F2, şah G2 zorunlu, at H3 açarak şah yaptığında fili araya koysa bile kale fili alır ve burada ister şah F1 gelsin kale F2 mat, isterse şah H1 gelsin burada kale alır H2 her türlü mat olurdu. Ve Rapport bunu gördüğünden dolayı vezir alır C7'ye terk ediyor. Gerçekten dünya şampiyonundan çok güzel bir karşılaşma. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ve Carlsen dün sonuçlanan Norveç satranç turnuvasını kazanmayı başardı. Mükemmel bir performanstı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımızı katıl butonuyla bağışlarınızla destekleyebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenerek, abone olarak, yorum yaparak beni çok mutlu edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın, satrançla kalın.